Ah şu haylaz civcivler yok mu? Işıklar sönüp de yatağa girme zamanı geldiğinde evde kopuyor bir tantana ve başlıyorlar hep bir ağızdan itiraz etmeye. Ama tüm bu sevimli itirazların bir anda sonunu getirecek bir şey var. Uykudan önce okunacak kısa bir hikaye. Anne tavuk anlatıyor. Erken kalkmayı sevmeyen kurbağa. Haydi yatağa artık. Yarın okul var. Erken kalkmanız gerek. Bize hikaye anlatmayacak mısın? Tamam, o zaman yataklarınıza girin. Ama sadece bir hikaye. Çalar saat yutan kurbağayı hatırlıyor musunuz? Evet. İşte o kurbağa karnındaki saat çaldığında bile kalkmak istemezmiş. İster erken, ister geç olsun. Okulda yıl sonu gösterisi günü gelmiş. Büyülü öpücükle prense dönüşme görevi kurbağanınmış. Bilirsiniz, prenses kurbağayı öper ve kurbağa yakışıklı bir prense dönüşür. İşte böyle. Ta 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 ta. Ama bizim kurbağa prensten daha çok uyuyan güzele benziyormuş. Onu uyandırmak o kadar zormuş ki. Masaldaki gibi yapacağız demiş öğretmen baykuş. Onu öpücükle uyandıracağız. Evet, kim prenses olmak ister? Fil diye bağırmış çocuklar. Hayır, hayatta olmaz demiş fil. Prenses olabilirim ama bir kurbağayı asla öpmem. Öpücük yok, prenses yok. Olmaz. Hayır, olmaz. Öğretmen ısrar etmiş. Fil iç geçirmiş, gözlerini yummuş, hortumunun ucuyla kurbağanın yanağına küçük ama çok küçük bir öpücük kondurmuş. İşte şöyle. Sonra ne mi olmuş? Hiçbir şey. Çünkü kurbağa uyumaya devam ediyormuş. Bu küçük öpücük onu uyandırmaya yetmemiş. Öpücük pek işe yarayacak gibi değilmiş. Bir daha öp diye bağırmış kurt. Çok istiyorsan gel sen öp diye cevap vermiş fil. Kurt, kurt diye heyecanla tempo tutmuş diğerleri. Öğretmen sabırsızlanmaya başlamış. Hiçbir şeyden korkmayan kurt kurbağayı kucaklamış ve yanağına bir öpücük konduruvermiş. Göstereyim mi? Kim kurbağa olmak ister? Neyse, bir dahaki sefere o zaman. Kurbağa hala uyuyormuş. Yoksa, yoksa öldü mü demiş endişeyle panda. Olur mu öyle şey? Bakın şimdi nasıl kendine geliyor demiş su aygırı. Sakın diye bağırmış öğretmen. Ama çok geç kalmış. Çünkü su aygırı kurbağanın üzerine atlamış bile. Patatatum öpücüğü.
Kurbağanın karnındaki çalar saat çalmış. Kurbağa biraz kıpırdamış ama uyanmamış. Bu çok normal. Eğer biri sizi böyle öpseydi siz uyanmak ister miydiniz? Birden zürafanın aklına bir fikir gelmiş ve uzaklaşmış. Geri geldiğinde elinde bir kavanoz kurbağa uyandırıcı varmış. Başka bir deyişle bir kavanoz bal. Balı uykucunun üzerine dökmüş. Bütün çocuklar iştahla kurbağayı öpmeye başlamışlar. Aslında amaçları kurbağayı öpmek değil, üzerindeki leziz balı yemekmiş. Grrrr! Tonton ayının balını kim çaldı? Konuşan kutup ayısıymış. Onu kitaplardan bilirsiniz. Ama onunla gerçek hayatta karşılaşmak istemezsiniz. Söyleyin bakalım, balımı kim çaldı diye tekrar sormuş kutup ayısı sinirle. Bütün çocuklar kurbağayı göstermiş. Üstüne üstlük bir de böyle uyuyor ha demiş kutup ayısı. Uyanma vakti geldi. Üç deyince. Öpücük füzesi. Bir, iki, ah bu kadar öpücük yeter. Öğretmenim ağzı, ağzı oynadı diye kekelemiş panda. Gördüm. Neyse ki en sonunda uyandı. Oh demiş öğretmen rahatlayarak. Şimdi ayağa kalk bakalım kurbağa. Eğer kalkarsan ne olacak? Hiç kimse artık seni öpmeyecek. Neden diye sızlanmış kurbağa. Nedenini bilmiyor musun diye homurdanmış kutup ayısı. Kalkacak mısın, kalkmayacak mısın? Neden kimse beni sevmiyor demiş kurbağa. Hayır, kalkmayacağım. Ama bu hikaye çok hüzünlü anne. Sakin olun, hikaye daha bitmedi ki. Çocuklar kurbağaya bir öpücükten fazlasını vermişler. O da gerçek bir öpücükmüş. Ayrıca şekerlerini, sırlarını ve sevgilerini vermişler. Çok güzel. Peki kurbağa uyanmış mı? Evet. Peki sonunda yakışıklı bir prense dönüşmüş mü? İşte onu bilmiyorum. Deneyip görmek gerek. Şimdi herkes yatağa. Yarın sabah okul vakti. İyi uykular çocuklar. Bir hikayenin sonuna daha geldik çocuklar. Sizler de uyumakta zorlanıyorsanız Anne Tavuğun başka hikayeleri de var. Bu ve buna benzer videoları daha fazla görmek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.